Kıdemli hakim meselesi. Birisi mantıklı bir biçimde bize anlatsın ya. Neden kıdemli hakimden başka bir e, kura sistemine geçiyoruz? Neden? Tecrübesi olan, seçim geçirmiş illerde de ilçelerde de bu işi bilen hakimler varken, bu işle ilgili tecrübesi olanlar varken neden geçiyoruz? Şimdi yüzde yediye düşürülmesi meselesine ilgili de aslında yine altılı masanın çok net bir tavrı var. O konuya da gireyim seçim kanunu ile ilgili. Ne diyoruz biz güçlendirilmiş parlamenter sistem modelinde? Diyoruz ki yüzde üç olmalı. Niye? İşte temsil sağlanmalı ama aynı zamanda siyasi istikrar da korunmalı. Şimdi eğer gerçekten iyi niyetle ve temsilde adaleti sağlamak, daha yüksek temsil oranlarına yaklaşmak istiyorsanız yüzde yedide tutmazsınız. Bunların hepsinin altında bir siyasi matematik, daha başka bir tabirle siyasi mühendislik olduğunu biliyoruz. Benzer şekilde işte bu milletvekili dağılımını etkileyecek işte artık oylar diye bilinen sistematiği değiştirmek de aynı şeydir. Yaklaşımımız tamamen şudur. Bakın Gelecek Partisi olarak stratejimiz de, vizyonumuz da, bu konudaki perspektifimiz de son derece açıktır İlker Bey.
Evet.
Bizim gözümüzde mesele şu, şudur. Türkiye altılı masa görüntüsüyle topluma bir beklenti vermiştir. Toplum umutlanmıştır. Hiç kimsenin bu beklentiyi de bu umudu da kırmaya hakkı yoktur. Yapacağımız şey ortak cumhurbaşkanı belirlemek ve bu seçimle birlikte Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın e, muhalefetin göstereceği adayın kazanmasını sağlamak ama bununla yetinmemek. Çünkü biz niye oturduk o masaya? Bir güçlendirilmiş parlamenter sistem modeli için oturduk. O güçlendirilmiş parlamenter sistem modelini bize sağlayacak olan en az üç yüz altmış, mümkünse dört yüz ve üstü milletvekilini alabilecek matematiği oluşturmak zorundayız.
Nasıl görüyorsunuz peki böyle, şimdi tabii seçim yasası e, hayatımıza girerse bir yıl içinde erken seçim olmayacak.
Tabii. Doğru.
Yine de bir ihtimali var mıdır erken seçimin?
Çok zannetmiyorum. Yani komisyondan geçiş hızına falan bakınca sanki gerçekten de yasalaşacak gibi düşünüyorum.
Denildiği gibi iki bin yirmi üçe kalmış oluyor o zaman.
Evet. Çünkü en az bir sene gerekiyor. Yani mecliste yasalaştıktan sonra.
Ee, şimdi altı parti bu seçim yasasını tabii ki yarın da konuşacak.
Tabii.
Önüne de koyacak. Bir, bu seçim yasası kime fayda sağlar? Kime ne getirir? Kimden ne götürür? Belki bunu da konuşacaksınızdır. Ne dersiniz siz bugünden? Kime fayda sağlar böyle bir düzenleme?
Ben şimdi iktidarın burada çok büyük bir hata yaparak iki bin on sekiz seçimlerini göz önünde bulundurarak, hatta biraz daha ileriye gideyim. Bence halihazırda meseleyi tam olarak anlaya, anlayamayan, göremeyen bazı anket çalışmalarına falan da fazla itibar ederek kendisini daha fazla milletvekili çıkaracak bir sistem kurgulamak istemiş. Mesele bu kadar basit. Bizim sokakta gördüğümüz, bizim vatandaştan gördüğümüz ve bizim siyasi algımız bunun tam tersinin gerçekleşeceği yönünde. İktidar her ne kadar kendisi için bunu daha fazla milletvekili çıkarmanın bir yolu gibi görse de vatandaş sokakta bunu anlıyor. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'nde yapılmış bütün seçimlere bakın. Hep vatandaşın, affınıza sığınarak söylüyorum ama ayar vermesiyle bitmiştir seçimler. Vatandaş şunu görüyor. Bir sene kalmış seçime. Bu neyin seçim kanunu değişikliği?
İki tane partinin yetkili insanı çıktı basının karşısına. Bunlar niye bazı soruları cevaplandıramadılar? Niye toplum onların gerekçeleriyle tatmin olmadı? Bu neyin korkusu?
Bir de komisyonda neden bu kadar?
Yani affedersiniz, sahada kazanamadığınız, sahada kazanamadığınız, kazanamayacağını anla, kazanamayacağınızı anladığınız seçimi masa başında mı kazanma derdindesiniz?
Buyurun.